Dünyanın en iyi, en mükemmel, en iyi ve en mükemmel YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Brock ustası olacağım ve toplamda dördüncü ünvanımı almış olacağım. Bugüne kadar Shelly, Colt ve Mortis'in ünvanını almıştım. Bu dördüncü ünvanım olacak. Bu yüzden bu videoya tam tamına bin like bekliyorum. bin like gelirse ben de daha hızlı bir şekilde ustalık ve ünvan kasmaya çalışacağım. Bunu da söylemiş olayım. Bu arada bu videoyu ne zaman paylaşırım bilmiyorum ama bu videoyu paylaştığım zaman bu bir haberci video. Yani bu demek oluyor ki düzenli videolara geri döneceğim. Çünkü uzun bir süre ara vermiş olacağım ve ara vermemin tek bir sebebi var ama bunu şu an açıklamak istemiyorum. Bu bu videonun ilk maçı değil. Çünkü takım arkadaşlarım sağdan gitmeme izin vermiyor. Şöyle anlatmak istiyorum. Sağda dört kare var ama solda üç kare var. Aynı zamanda rakibin sağ tarafında üç kare, sol tarafında da dört kare var. Yani sağdan gidersem rakip benim atışlarımı dodge'layamıyor. Yani bu yüzden benim sağdan gitmem gerekiyor ama takım arkadaşlarım, yani takımıma gelen random oyuncular benim sağdan gitmeme bir türlü izin vermiyorlar. Eğer sağdan gidersem rakipler beni dodge'layamayacağı için çok rahat kazanabiliyorum. Yani en azından rakibimi, kendi tarafımdan gelen rakibimi çok rahat eleyebiliyorum. Çok rahat kesebiliyorum. Ama maalesef bu maç hariç, yani bu maç dışında genelde random oyuncular hep kendi bildikleri... Uy, ultiye bak. Her neyse ben lafımı bitireyim. Yani Brawl Stars oynayan bütün oyuncular bir şey bildiklerini zannediyorlar ama hiçbir şey bilmedikleri için de bütün maçları kaybediyorlar. Ben bir şey bildiğim halde, bir taktik bildiğim halde sağdan gitmeye çalışıyorum ama ben sağdan gidince beni disliyorlar. Şöyle bir aksesuar attım. Genelde beni disliyorlar ya da hani oradan gitme demeye çalışıyorlar. Sen ortadan git ya da sen sağdan git demeye çalışıyorlar ama bu durumdan çok sıkıldım. Çünkü ben Brock'un sol sağ tarafta daha çok işe yaradığını biliyorum. Bu arada mükemmel bir ulti attım. Şu an rakiplerime aman vermiyorum. Fırsat vermiyorum rakiplerime. İşte sağ taraftan gittiğim zaman bu şekilde oynuyorum. Ama sağ taraftan gidemeyince oynayamıyorum. Bunun tek sebebi haritanın Brock için sağdan daha güçlü, daha kullanışlı olması. Umarım yani bu videodan kendinize güzel taktikler çıkarabilirsiniz. Çünkü çünkü buna alışsanız iyi olur. Yani eskisi gibi kupa kasma taktiği çekip de hiçbir şey söylemeyen bir DumaGang olmayacak. Artık sürekli taktiklerden bahsedeceğim. Yakında Brawl Stars evreni ve karakterlerin arasındaki bağlar konusuyla ilgili bir video gelecek. Bu nasıl bir video konusu derseniz de izlediğiniz zaman çok etkileneceğiniz. Çünkü ben bunu düşünürken bile çok etkilendiğim bir içerik, çok etkilendiğim bir konu. Cümleyi toparlayamıyorum. Cümleyi toparlayamıyorum. Her neyse bugün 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 bu konuyla çok karıştırdım. Şu an çok kar- her şeyi berbat ediyorum şu an. Kendine gel DumaGang, sen Duma Gang'sin. Yedi Cihan İmparatoru Duma. <laughs> <laughs> Yine boş yapmaya başladım. <laughs> Uzun zaman YouTube'a ara ver. Ondan sonra yine YouTube'a boş yaptığım bir videoyla geri dönüş yap. <laughs> İnanılmaz bir şey. Bonnie'nin tam benim gitmem gitmek istediğim taraftan oynaması çok büyük sorun. Çünkü Bonnie'nin canı çok fazla. Yani ben Bonnie'ye dört beş tane atmam gerekiyor. Yani dört beş mermi sıkmam gerekiyor. Tutturmam gerekiyor. Bir de şöyle de bir sorun var. Yani Bonnie'ye bir iki, ta-, iki tane üst üste ıskalamamam gerekiyor. Çünkü ıskalarsam can dolduracak. Can doldurursa tekrar vurmam gerekecek. Vuracağım. Eğer ıskalarsam tekrar can dolduracak ve bu oyun böyle devam ettiğinde ben hep maç kaybediyorum. Hep maç kaybettiğim zaman hep kupa kaybediyorum ve sürekli geriye düşüyorum. Şu an şu an çok çok konuşmaya başladım. İnanılmaz çok konuşuyorum. Hasarda önde değiliz ama bir ulti atarsam öne geçebiliriz. Çünkü ultimi tam olarak böyle attığım zaman çok yüksek hasarlar verebiliyorum. Şu anda yüzde otuz dört canı kaldı. Yalnız Bonnie aksesuar basıp üzerime rushlıyor ve ben Bonnie'ye karşı hiçbir şey yapamıyorum. Yani bana dört tane vurduktan sonra, yani en azından ultisi dolduktan sonra kasaya giderse çok yüksek hasar verebiliyor. Bir aksesuar atma... A- Çok heyecanlandım. Bir aksesuar atıp bir tane daha mermi denesem mi diye düşündüm. Az önceki maçtaki gibi. Ama gerek yokmuş. Şu an ikinci maçı, üçüncü maçı, artık kaçıncı maç bilmiyorum, kazandım. Arkadaşlar ben bu videoda Brawl Stars'ın birazcık adaletsiz eşleşmesinden bahsetmek istiyorum. Mesela bu haritada yalnız Nani, Nani neden sağ tarafı bana salmıyorsun? Senin soldan gitmen senin için daha iyi olur. Çünkü senin mermilerin açılıyor ve açıldığı için geniş alanlarda daha çok işe yarıyor. Şu an hiçbir şey eleştirmek istemiyorum. Şu an eleştiri yapmak istemiyorum. En sonunda sağ taraf yine bana kaldığı için ve buradan Amber'ı geçirmeyeceğim için çok mutluyum. Çünkü tam olarak üç tane karenin ortasına ateş ettiğim zaman kim gelirse gelsin o mermilerden birini mutlaka yiyor. Yani mutlaka hasar yiyor. Şu an mükemmel hissediyorum kendimi. Mükemmel hissediyorum. Şu an ultisinden kaçtım. sekiz bitin taretinden, ah be, sekiz bitin taretinden ne güzel hiç çaktırmadan sekiz bitin taretinden hasar veriyordum. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi hep sağ taraftan oynuyorum. Hep sağ taraftan oynamamın sebebi bu taraftan benim için daha iyi bir oyun olması. Yani Brock oynadığım için sağdan çok daha iyi oynuyorum. Yani hep bu şekilde oynuyorum. Ben bugüne kadar bunlardan hiç bahsetmedim. Çünkü bunlardan bahsetmem gerektiğini hiç düşünmemiştim. Ama bunlardan da bahsetmem gerekiyormuş. Mükemmel üç mermi attım. üçünü de vurdum. İnanılmaz mükemmel nişan alıyorum bugün. Bugün inanılmaz mükemmel nişan alıyorum. Çok heyecanlandım. Bu arada arkadaşlar bir maç kazanana kadar beş maç kaybediyorum. Muhtemelen bu videoda, yani ben muhtemelen ünvanı aldığım zaman çok kupa kaybetmiş olacağım.
Şimdi bu bahsettiğim şeyden sonra diyeceksiniz ki wow, ben neden kupa kaybettiğimi anladım diyeceksiniz. Çünkü, çünkü adaletsiz eşleşme tam olarak böyle bir şey. Yani şunu demek istiyorum ben aslında, hani soygunda güçlü olan bir sürü karakter var. Güçsüz olan yine bir sürü karakter var. Güçsüz olan karakterler de var, güçlü karakterler de var ama bazı soygun haritalarında bazı karakterler bazı karakterlere göre çok daha güçlü ya da çok daha güçsüz olabiliyorlar. Mesela bu haritada Jessie normalde soygunda güçlü bir karakter olmasına rağmen bu haritada çok güçsüz. Çünkü bu haritada her karakter, her oyuncu oyunun yani haritanın bir tarafından geldiği için Jessie'nin ulti doldurması çok zorlaşıyor ve çok zorlaştığı için de ulti dolduramıyor. Böyle de olunca yani kısaca ulti dolduramıyor ve ulti dolduramadığı için kendi başına da yüksek hasarlar veremeyince güçsüz bir karakter oluyor. İki atış attım, ikisini de tutturdum. Bu arada bu şekilde nişan aldığım zaman bu, bu bunu ya Belle'nin mayınına bastım, inanamıyorum. Ya sen bo musun? Nasıl bir mayın atmaktır bu? sekiz bit tam peşimden geliyor şu an. sekiz bit, sekiz bit kasaya vur. sekiz bit nereye gidiyorsun? sekiz bit. sekiz bit. Şöyle taretin içinden bir tane vurursam bir tane daha atacağım. Bitti mi kasa? Aa, aa vuramadım. Bugün çok ilginç şeyler oluyor. Ben az önce nasıl olur da... Tabii az önce Belle'nin mayınına bastım, öldüm. Onun dışında bir tane de atışımı Eve'in şeyine attım. Eve'in yumurtasına attım. Vurmam gerekeni vurdum. Beni dodge'lamaya çalışıyorsun. Bana diss atıyorsun ama sen kaybettin. Sana söyleyeceğim tek bir şey var. Kaybedenler çok konuşur dostum. Bugün kendimi çok eğlenceli hissediyorum ve sabahtan beri kendimi motive ediyorum. Çok çok mutluyum şu an. Bugün mükemmel oyunculuğumla dosta korku, rakiplerime güven veriyorum. <laughs> Her neyse çok uzatmayacağım. Sol tarafta başladım. Bu yüzden sağa gitmedim. Çünkü sol tarafta başlayıp sağa kadar gitmeye çalışırsam takım arkadaşlarım toksik bir oyuncu olduğumu düşünebilir ve toksik bir oyuncu olduğumu... Bir saniye, şu an mükemmel bir başlangıç yaptım. Bu videodaki en iyi maç olabilir bu. Bir saniye. Bu, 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 bu videodaki en iyi maç olabilir. Yalnız sen ne önüne geleni bana sallıyorsun. Şu an aşağı dönmemem gerekiyor. Çünkü aşağıda üç kare boşluk var ve üç kare boşluktan Brock'un atışlarını dodge'layamam. Şu an benim yaşayacağım sancıları Brock'un yaşaması gerekiyordu. Benim sağ tarafta olmam gerekiyordu. Çünkü çok güzel, ben düştüm. Evet arkadaşlar, bugün yani bu maçın bundan sonrası çok berbat geçecek. Çünkü ben Brock'un peşinde koşarken Brock'un attığı bütün atışları yiyeceğim.
Yalnız, yalnız vuramıyorum ben. Şu an vuramıyorum. Çok sıkıntıdayım. Tek vuruşta kesecek beni. Canım biraz dolmalı. Birazcık can doldurmalıyım. Bu arada on bir seviye Brock on seviye Brock'a iki vuruşta kesiyor on seviye Brock'u. O yüzden bir tık can doldurdum. Yani benim Brock on seviye, karşıdaki Brock on bir seviye. O yüzden şöyle bir ulti sallamak istiyorum. Ona çok fail bir ulti attım ama en azından denemiş oldum. Bu arada karşı takımın kasasının canı çok az. Bizim kasamızın canı yüzde doksan. Bu bir avantaj sayılabilir ama sekiz bitin, sekiz bitin ultisi her an oyunu karşı takımın lehine çevirebilir. Bu arada doğru kelime kullandım umarım. Bu tür kelimeleri çok karıştırıyorum. Yani soyut somut gibi, yani birbirine çok benzeyen iki farklı anlamı olan iki kelime olduğu zaman çok karıştırıyorum. Yani lehine, aleyhine, soyut, somut ya da şu an başka bir örnek gelmiyor aklıma ama bu şekilde. Çok gereksiz bir bilgi verdim. Çok çok gereksiz bir bilgiydi. Yani hem fail attım hem Belle'yi kesemedim. Bu arada çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Ben Cordelius'un oyuna gelmesinden çok rahatsızdım. Çünkü bu oyun için Cordelius fazla güçlü bir karakter ve ama şöyle bir şey oldu. Bunu söylemek istemiyorum. Ben buna özel bir video yapacağım. Ama Cordelius'un oyunda olması benim resmen gözlerimi açtı. Yani resmen bir şeyleri fark etmeye başladım. Nasıl? Ya bir anda nasıl Belle dönüp bana ateş edebilirsin? Bunu nasıl yapabilirsin bunu? Neyse, en azından konuyu unuttum ve söylemek üzere olduğum şeyi söylemeyeceğim. O başka bir video olacak. O da artık başka bir videonun konusu. Tamamen totem yapmak için farklı kostümlerle oynuyorum. Yani toplamda üç tane Brock kostümüm var. Biri Zom Brock, biri Power Ranger Brock, biri de Retro Brock. Bu arada şarjım yüzde beş. Bu maçı tamamlayabilirsem bu maçtan sonra birazcık şarja takacağım. Şarjım dolduktan sonra tekrar bu videoya devam edebilirim. Yalnız bir karakterle bence oyundaki en iyi an, yani anti karakterini falan kesmek, yani hikaye bunlar arkadaşlar. Aynı karakterle oynayıp karşındaki aynı karakteri kesmek bence çok güzel hissettiriyor. Çok iyi oyuncuymuşsun gibi hissettiriyor. Bu arada bütün aksesuarlarımı bitirdim. Sadece otuz saniye oldu maç başlayalı. En azından çok aktif oynadım. Çok aktif oynamamın sebebi bizim takımda Primo gibi bir karakter var. Çok sevdiğim bir karakter. Ama Primo bu haritada maalesef iyi değil. yüzde kırk üç can. Yalnız ben çok hızlı bir şekilde bitirebilirim ki bu kasanın canını. Rakipler beni umursamadılar ama yüzde yirmiye kadar indirdim. Geri kalanını Primo indirirse çok mutlu olurum. Hadi Primo. Primo, Primo kill almaya çalışıyor sanırım. Şu an Brock'u kesti ve Carl da Primo'yu kesti.
Şöyle çaktırmadan çaktırma bir, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Mükemmel. Bugün kendimi çok iyi hissediyorum. Bu arada arkadaşlar bu benim çektiğim en iyi beş videodan biri olabilir. Yani o şekilde hissediyorum. Umarım sizin de çok hoşunuza gitmiştir. Double Tank Poco mu? Karşı takımda çok çok iğrenç bir taktik var karşı takımda. Çok barzo bir taktik. Yani muhtemelen tam düşündüğüm şey oluyor. Poco arkadan canlayacak ve çok yüksek hasarlar veremediler. Yalnız hiç böyle olmasını beklemiyordum. Yani bu nasıl bir takım? Yani Bibi tek başına daha fazla vurmuş yukarıda üç karakterden. Şu an ben hiçbir şey yapmadan kasaya vuracağım. Çünkü hasarda çok öndeyiz. Ve onlar kasaya gidip kasayı bitirene kadar ben kasaya onlardan çok daha fazla hasar verebilirim. Beni geçirmediğin için beni toksikliyorsun ama ben şu an seni toksiklemeye çalışacağım. Toksikleyeceğim seni. Şu an o beni toksikleyeceğine şu an bilerek diss atıyorum. Çünkü o ben, onun bana yaptığı şeyi ben ona yapıyorum ki o benim moralimi bozmaya çalışırken kendi morali bozulsun. Yani psikolojik savaşta ben kazanmaya çalışıyorum. Özellikle düello oyuncusu olduğum için ve düelloyu çok fazla oynadığım için psikolojinin ne kadar önemli olduğunu çok iyi anladım yani düello oynarken. Bir rakibinizin moralini bozduğunuz zaman daha kolay kazanabiliyorsunuz. Az önce Poco da bana bunu yapmaya çalıştı. Tam burada önemli bir soru sormak istiyorum. Ben biliyorsunuz ki ustalık videolarını, yani ünvan videolarını normalden daha uzun yapıyorum. Yani yarım saat gibi süreleri bulabiliyor bu videolar. Ama şöyle bir durum var. Eğer siz bu kadar uzun videolar izlemek istemiyorsanız, ki ben biliyorum ortalama izlenme sürelerim on beş dakikayı geçmiyor. Yani videoyu izleyenlerin çoğu videonun yarısında videoyu kapatmış oluyor ya da daha erken kapatmış oluyor. Bunun önüne geçmek için, yani en azından videolarımın kalitesini düşürmemek adına bir yoruma yazarsanız videolarımın süresini birazcık daha kısaltabilirim ya da maçların sadece önemli anlarını koyabilirim. Bütün maçları koymaya da bilirim. Bunu söylemek istedim yani açıkçası biraz uzatmış olabilirim, kusura bakmayın ama bazen uzun uzun anlatmak daha iyi olur. Daha iyidir. Yalnız karşıda çok aktif oynayan bir Eve var ve bu haritada bir aktif oynayan bir Eve görmek hiç istemiyorum. Zaten mükemmel ötesi güçlü bir karakter. Özellikle son gelen eşyadan sonra dört tane yumurta çıkarıyor ve dört tane yumurta max yüzde elli altı, elli beş, elli dört, elli, elli, kırk dokuz. Şu an çok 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 takıldım. Şu an çok takıldım. Çünkü Jessie, az önce ben Jessie'nin burada işe yaramadığını söyledim ama Jessie sabahtan beri taret atıyor. Yani bu Jessie'ye bu taretleri kim veriyor? Ben Jessie oynasam yalnız koltuğun hareketlerini izlemekten oyunuma odaklanamıyorum.
Gerçekten Colt en sevdiğim karakterlerden biri oldu. Yani o kadar çok Colt oynadım ki bir dönem. Özellikle otuz rütbe yapmaya çalışırken. Bugün fark ettiyseniz karakterlerle ilgili çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü yeni gel yeni yapacağım video çok kapsamlı bir video olacağı için ve bütün karakterleri orada kullanmak istediğim için ve burada söyleyeceğim her en küçük şeyin o video için bir spoiler olacağı için bunu yalnız son atışımla vurdum. Kasayı son atışımla vurdum. Suratındaki ifadeyi görmek istiyordum Eve. Bu arada Eve gerçekten güzel oynadı. Yani hakkını yiyemem. Özellikle aktif oynadığı için oyunculuğunu çok beğendim. Bu arada çok kupa düşmeye başladım. Oho. O kadar kupa düşmeye başladım ki artık oyuna Nita ve Edgar gibi karakterler bile geliyor. Yani her maç, her maç, her maç eksi yedikten sonra her maç. Aynen sen o çalıdan oynamaya devam et. Çalıdan oynamaya devam et dostum. Bu arada arkadaşlar benim bu böyle bir olduğumu düşünmenizi istemiyorum. Sadece ben oynarken ve video çekerken bazı videolar gerçekten çok uzun sürdüğü için kendimi motive etmeye çalışıyorum. Çünkü motivasyonumu yüksek tutmak zorundayım. Hani kimse videomda hani eğlenceli bir video olmadığı zaman izlemez. Kimse yani negatif bir video izlemek istemez. Bu yüzden bazen kendimi övüyorum ve bazen bu bazı kullanıcıları, bazı oyuncuları ve bazı izleyicilerimi rahatsız edebiliyor. Böyle bir açıklama yapma ihtiyacı hissettim. Yalnız bir tane daha ultimi de salladım. Belki kasayı keserim diye ultimi de salladım ama yüzde on üç canı kaldı. Yani şu an sağdan gitmek gibi bir derdim yok. Çünkü kasaya gittiğim zaman sadece kasaya gitmem yeterli. Ne taraftan gittiğimin bir önemi yok. Kasaya vurduğum zaman Edgar beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü Edgar'ı o kadar çok kötülemişim, o kadar çok kötülemişim ki ben bir videomda Edgar'a karşı kötü oynadığım zaman inanılmaz kötü yorumlar alıyorum ve aslında bu yorumlar benim hoşuma gidiyor. Çünkü yani en, takipçilerimin beni üzmek için değil de şaka yapmak için böyle şeyler yazdıklarını biliyorum. Ama yine de bunun önüne geçmek için buna izin veremem. Az önce telefonu şarja takmıştım ve çok kötü bir haberim var. Harita gitmiş ve harita gideli sadece otuz saniye oldu. otuz saniyeyle ben haritayı kaçırdım ama üzülmek istemiyorum. Yani kaçırmadığımı söyleyebilirim. Yani en azından son maçım ve son bir maçtan sonra son bir maçtan sonra ustalığı ünvanı almış olacağım için şu an bu haritada oynayabilirim. Yani ne, en kötü ne olabilir? En kötü ne kadar kupa düşebilirim? Tabii bunu dedikten sonra ben bunu en son dediğimde Lou'yu pardon Lou'yu değil Gus'ı en son böyle dediğimde sekiz yüz kupadan altı yüz elliye kadar düştüm. Yani yüz elli kupa düştüm. Soygun ve sıcak bölgede tik oynayan oyuncular neden soygun ve sıcak bölgede tik dışında bir şey oynamıyorlar?
Yani arkadaşım bu kadar çok tiki seviyor olamazsınız ya. Tik tamam güzel ve kolay bir karakter ama bu kadar çok tik seviyor olamazsınız. Gerçekten her maç, her maç, her maç. Şu an ilk maçım bu arada. Ama ben bu haritada ne zaman oynarsam ki artık bu haritada oynamıyorum. Özellikle sıcak bölge artık oynamıyorum. Eskiden en sevdiğim modda artık hiç oynamıyorum. Çünkü sürekli tik, sürekli tike karşı savaşmak, tik, her yerden tik, mayın atıyor, duvar arkasından hiç ölmüyor, hiç yani hiç kesemiyorsun. Eğer takımında güzel bir, çok güzel fail ulti attım. Eğer takımında güzel bir suikastçı yoksa, yani iyi oynayan bir suikastçı oyuncu yoksa tiki kesemiyorsun. Çünkü duvar buluyor bir tane ve duvarın arkasında ölüyor ölene kadar, yani ömrü bitene kadar duvar arkasında oynuyor. Şu an avantajlı bir takım mıyız? Dezavantajlı bir takım mıyız? Hiçbir fikrim yok. Çünkü yani karşı takımda Poco gibi canavar bir karakter var. Özellikle bu haritada Poco ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Sıcak bölgede Poco demek oyunda iki sıfır önden başlamak demek. Çünkü Poco sürekli takım arkadaşlarını da kendini de canladığı için sürekli bir yani sürekli bir efor sarf etmemi, sarf etmeniz gerekir. Yani bu da çok sinir bozucu olur. Çünkü savaşıyorsunuz ve ya çok zorlanarak karşı takımı kesiyorsunuz ya da şöyle bir şey oluyor. Siz karşı takımı kesemiyorsunuz ama sadece zorlanıyorsunuz. Yani bu iki durumu da yaşamak istemiyorum açıkçası. Ama Poco'nun en azından diğer yıldız gücü yok ve en azından en azından Shelly'yi tank olarak kullanamıyor. Çünkü eğer Shelly'yi de tank olarak kullanabilseydi ve yedi yüz yedi yüz yani yıldız gücü yüzünden sayesinde yedi konuşamıyorum şu an. yedi yüz yedi yüz can bassaydı yenemezdik. Tabi şu anda da yendiğimizi söyleyemem. Ben sadece bir ulti atacağım. Bir ulti atacağım. Shelly'ni, Shelly'yi gördüğüm yere bir ulti atıyorum. Çünkü Shelly şu an en güçlü karakter Shelly diyebilirim bu oyundaki, bu maçtaki. Çünkü Shelly'nin canı hepimizden fazla ve yara bandı yıldız gücü kullanıyor diye düşünüyorum. Eğer yara bandı yıldız gücünü içeri girdikten sonra aktifleştirebilirse çok güzel kestim Shelly'yi. Onu içeriden çıkaramayız ve kazanabilir. Kazanabilir. Kaz- Düşmeyin arkadaşlar. Şu an çok sıkıntılı bir yerdeyiz. Ya kazanacağız ya kaybedeceğiz. Kazandık. Son maçımı kazandım ve şu an şu an Brock'un da ünvanını alarak toplamda dördüncü ünvanımı almış olacağım. Tabi bu Brock'tan sonra bu videoya hızlı bir bin like atarsanız yani kupa kasmayı bırakıp ustalık kasmaya başlayabilirim. Yani artık böyle birazcık takipçilerime göre hareket etmeyi düşünüyorum. Çünkü yani açıkçası artık kupa kasmak benim için oyundaki en sıkıcı şey. Çünkü sürekli yaptığım şey. Yıllardır kupa kasıyorum. Yani Brawl Stars'a başladığım zamandan beri kupa kasıyorum. Yani hiçbir şeyime yaramıyor kupa kasmak. Yani sadece rütbem yükseliyor. E, e rütbem yükseldi. Sonra tekrar düşüyor. Yani bundan çok sıkılıyorum. Şu an ödüllerimi toplayacağım. Bu arada kimseye çaktırmadan buraya kadar izlediyseniz buraya kadar izlediğinizi anlamam için bir yorum atın.
Yani bu gizli bir yorum olsun. Herkes anlamasın buraya kadar izlediğinizi. Şu an bug'a girdi. Şu an hiçbir şeye tıklayamıyorum. Hiçbir şeye tıklayamıyorum. Bug'a girdi. Sadece Brock'u döndürebiliyorum. Bir saniye, nasıl buraya döndüm ben? Tekrar girdim. Tekrar aynısı olur mu? Şu an teknik olarak dört tane karakterin ustası olmuş oluyorum sanırım. Tabii bu tür ustalıklar. Bu arada bunu bilerek söylüyorum. Yani her videoma da ustası oldum diye yazıyorum. Yani Brock'un ustası oldum yazacağım. Muhtemelen Mortis'e de aynısını yazmıştım. Ko- o Colt'a da aynısını yazmıştım. Shelly'e de aynısını yazmış mıydım hatırlamıyorum. Bunu yazmamın sebebi aslında eleştiri yapıyorum arkadaşlar. Çünkü ya ustalığını tamamlayan bir oyuncu ben iyi bir oyuncuyum diye düşünebilir. Ve iyi bir oyuncu da olabilir. Yani herkes kendini nasıl mutlu ediyorsa öyle yapmalı. Ama şöyle de bir durum var. Yani bu ustalığın pek bir getirisi yok. Yani Supercell sırf reklam amaçlı yapmış gibi hissediyorum bunu. Sırf oyuna, oyuncuların gözüne sokabilecek bir şey getirmiş olmak için. Yani bir amaç vermiş olmak için. Tamam, güzel, oyunda görünüyor. Hani her maç girdiğim her karakterde gösterebiliyorum bunu. Ama şöyle bir durum var. Yani bunun bana bir getirisi olmalı. Mesela bir kostüm olmalı ve bu kostüm sadece ustalıktan verilmeli ya da ustalık yolu diye bir şey olmalı. Ustalığı tamamladıktan sonra mesela her bin ustalık puanından sonra bir yüz altın ya da ne bileyim bazen kostüm falan vermeli diye düşünüyorum. Bence çok mantıklı bir düşünce ama Supercell bu kadar bonkör bir firma değil maalesef. Bu arada Supercell benim bütün videolarımı izliyor arkadaşlar. Buna adım gibi eminim çünkü benim alan tutma tekniği üç videomdan, yani üçüncü videomdan sonra bütün söylediklerim oyuna et- eklenmeye başladı. Her neyse, bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bu arada Supercell videolarımı izliyorsun. Bari yorum yap. Hiç söylemiyorsun bak izliyorum kral diye.